Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasip olursa ben taze fasulye yapacağım bahçemden. Her sene şey yapıyordun, eşim yapıyordun, belliyordun, hazırlıyordun, sırıklan dikiyordun. Ben de fasulyemi dikiyordum. O rahatsız olduğu için bu sene oğlum yaptı. O belledi, sırıklan dikti. Ben fasulyesini diktim. Güzel oldu çok şükür. Bugün şey yaptım işte, dün topladık, hazırladım, kırdım. Bugün de nasip olursa pişireceğim. Çok güzel bahçe fasulyesi şöyle. Karışık benim fasulyem. Dikmiştim. Evdeki olan tohumlardan falan dikmiştim. Bu şekilde işte. Şunlar herhalde şey aşık kadın fasulyesi. Öbürkünlerin bilmiyorum isimlerini. Arkadaşlar dedin. Bu şekilde. Onun için işte 2 3 baş soğanım vardı. Hatta soğanım da kalmamış. Şu salataya kullandığım kırmızı soğandan da doğrandım. Evinizde elinizde ne var sizler de şey yapabilirsiniz. O yüzden karışık oldu. Beyazdan kırmızı mor soğan. 3 diş sarımsak doğradım içerisine. Bir kase şeyim var. Domates sosum var. Onu kullanacağım. Bir kase de küçük kase kırmızı biber doğradım. Taze fasulyenin içinde güzel oluyor. Tabi olmazsa benim evde elimde vardı doğradım. İlla ki şart değil yani. Burada da işte şeyim var. Esas zeytinyağım var. Bundan kullanacağım. Artık ne kadar kullanırım bilmiyorum. Bu şekilde hazırladım. Nasip olursa başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yağımı koyayım önce. Bu şekilde galiba yeterli. Zaten bahçe fasulyesi hani doğal. Bir de zeytinyağından da yapınca çok lezzetli oluyor yani. Umarım bugün de öyle olur. Bu şekilde arkadaşlar. Birazcık yağım ısınsın, soğanlı koyacağım. Koyayım bunu da. Bismillah. Sizler ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Bugün dedim hem böyle yapalım, çekelim. İlla ki biliyorsunuzdur ama ben gene de sizlerle beraber paylaşmak istedim. Soğanım biraz kavrulsun arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar soğanım kavruluyor. Şimdi biberimi de koyacağım. Aspiratör sesi oldu. Kusura bakma, şey oluyor, duman oluyor diye açmıştım. Birazcık da biberle şöyle soteleniyor gibi olsun. Ondan sonra fasulyemi koyacağım zaten tekrar. Arkadaşlar şeyimi kapatayım. Biberim de bir bakayım ne oldu. Zaten çok da şey olmasına gerek yok. Çünkü fasulyemi de koyacağım için. Bunu hafif dedim şöyle karışıversinler birbirlerine. Şimdi fasulyemi koyabilirim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz çok gibi fasulyem ama şey olur o. Pişince azalır. Biz hepsini çok seviyoruz. Söylediğim gibi seviyoruz. Ondan dedim hadi şey yapalım. Biraz çok olsun. Biraz konu komşumu dağıttım fasulyeden. Biraz dedim şey yapayım. Pişireyim bu şekilde. Zaten o birazcık piştim. Eniver altına. Birazcık üzerine tuz koyacağım. Bir daha çabuk insin.
Şöyle bir tatlı kaşığı falan tuz dökmüş oldum. Şöyle hiç karıştırmayacağım. Birazcık şey olsun, böyle çöksün. Ondan sonra bir kere bir kere karıştıracağım. Arkadaşlar bir bakalım ne alemde fasulyemiz. Yani bayağı çökmüş gördüğünüz gibi. Biz mahsus şey yaptım ben bunu iri iri yaptım. İri iri kırdım yani. Zaten taze olduğu için çabuk pişecek. İri iri olsun dedim, böyle böyle. Uzun uzun yani yaptım. Şimdi artık domates sosumu dökeyim. Biraz da onlarla beraber olsunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Az domates de olsa onu doğrayabilirdik ama az domatesim olmadığı için domates sosu koydum. Hazır domates sosu bu şekilde. Arkadaşlar bir şeyimi koyayım. Bir yemek kaşığı biber salçamı koyacağım ama karıştırmayacağım. En son biraz domateslerle fasulyeler şey olsun, birleşsin. Fasulyem sararsın, ondan sonra karıştıracağım bu şekilde. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar fasulyemi şöyle salçasını hepsini bir karıştırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Artık şey yapacağım. Bayağı pişmek üzere zaten de. Sadece şu domates kasesinde azıcık su hazırladım. Bunu koyacağım. Başka su koymayacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yine hiç susuz da olmaz. Ekmeği falan banarız diyerekten azıcık su koydum. Yeterli. Çok fazla koymak istemedim zaten. Bu babacığımın ben hediye ettiği tencereydi. Bugün bunu da yapmak istedim tekrar. Biraz geniş olduğu için daha iyi olur dedim. Daha güzel olur yemek. Çünkü çok çukur olsa biraz şey olur, hamur gibi olur diye. Bu şekilde arkadaşlar. Birazcık daha dursun. Şöyle 5-6 dakikada. Ondan sonra altını kapatacağım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar fasulyemiz pişti. Çok güzel görünüyor. Mutfak kokusu sardı. Zaten zeytinyağlı zepsi yemekleri çok güzel olur. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Ben bir tabağımı alayım, bir bakalım arkadaşlarım, sunum yapayım bir. Arkadaşlar fasulyemiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Kıvamı da güzel. Siz isterseniz suyunu az yapabilirsiniz. Çok da biz biraz ekmeği banmak için birazcık fazla yaptım ben. Ama gene de güzel olmuş tam kıvamında. Şimdiden yapanların yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.